Yılın en dikkat çeken sosyal sorumluluk projesini bu noktada anons etmek gerekiyor. Sokak hayvanları, onların da gözyaşları var diyeceğiz değil mi sevgili Tuğba?
Evet, yılın en dikkat çeken sosyal sorumluluk projesi Sokak Hayvanları, Onların da Gözyaşları Var.
Ve alkışlar. Evet.
Sevgili Okan Tok alkışlarınızla sahneye geliyor.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Ee, öncelikle bu ödülü bana layık gördüğünüz için heyecanla ve kendi adıma sizlere çok teşekkürlerimi sunuyorum. yirmi dört Şubat e, Pazar saat on beş Şişli Cemil Candaş Kent Kültür Merkezi'nde gerçekleşecek olan birçok ünlü sanatçı, sevgili dostlarım Cem ve Ayça'nın da full destek verdiği bir sosyal sorumluluk projesi konseri gerçekleşecek.
Tarihi bir daha alalım mı?
yirmi dört Şubat Pazar saat on beşte gerçekleşecek.
yirmi dört Şubat, Pazar. Hı hı.
Çiğdem Akın defilesi olacak, e, sokak hayvanlarına uyarlanmış bir şekilde. Projemiz şu anda iki buçuk ton mama bağışı topladı. Bütün sanatçılarımız sayesinde yüz adet de konserlerimiz var. Hedefimiz üç buçuk ton. Ee, hemen bir şey söylüyorum ve bitiriyorum. Gelin birlik olalım. Onların gözyaşlarını hep birlikte sonlandıralım. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Tebrikler, teşekkürler ve ödülünüzü, ödülünüzü benim elimden alacaksınız Okan Beyciğim.
Sonsuz teşekkürler.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben
Çok heyecanlıyım. Biraz hareketlerim şey oldu ama <laughs> idare edin.
Yok, harikasınız.
Uğurlu gelsin inşallah, yolu bahtı açık olsun.
Harikasınız. Alkışlarla uğurluyoruz kendilerini.
Okan Bey hoş geldiniz. İyi akşamlar. Bu akşam bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Neler hissediyorsunuz?
Valla çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Onların da gözyaşları var. Sosyal sorumluluk projesi ödülünü alacağız. Türkiye'nin en iyi e, sosyal sorumluluk projesi olacak inşallah. Çok teşekkür ediyorum herkese bizlere bu ödülü layık gördüğünüz için.
Örnek olmanızı temenni ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.